Merhabalar, bugünkü videomuzda SolidWorks teknik resim içerisinde yer alan not komutunu göz atacağız. Not komutu içerisine giriyorum. Not komutu e, isminden de anlayacağınız üzere herhangi bir parçanızla ilgili notunuz varsa veyahut da bir özel bir durum varsa onu belirtmek için kullanabileceğiniz bir komut. Geldim not komut içerisine girdiğim zaman bakın imlecim yanında bir kutu işareti çıktı ve sol tarafta bir özellik pencerem açıldı. Şimdi normal bir yazı yazmak istiyorsanız, eğer bir şey belirtmek istiyorsanız çalışma sayfanız üzerinde yer alan kısma bir kere tıklamanız yeterli olacaktır. Bir de not komutunu parçaya özgü bir not yapabilirsiniz. Yani şu şekilde gelip görünüşüm üzerinde bir kenara geldiğim zaman o notu o kenara bağlayabilirim bu şekilde. Yani bu kenarla ilgili, o bölgeyle ilgili bir özel durum varsa belirtebilirim. Geliyorum sol tarafta e, özellik pencerelerinden birazcık bahsedelim. Metin biçimi, e, siz notu nasıl yazmak istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. İşte ortalı diyebilirsiniz. Burada gelip yazınıza bir derece verebilirsiniz, açı verebilirsiniz. Şu açıdan itibaren yaz diyebilirsiniz. Burada yazı tiplerini siz dilediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Belge yazı tipini kullanıp kaldırıp yazı tipi diyerek burada siz istediğiniz yazı tipinde, istediğiniz kalınlıkta gelip yazınızı yazabilirsiniz. Alt kısımda e, ok seçeneklerimiz var. Bu ok seçeneklerimiz neyi kastediyor? Şunu kastediyor. Geldim çizgi üstüne. Bakın bir ok çıktı. Burada oku bu şekilde değil de farklı bir şekilde de olmasını isteyebilirsiniz. Geldim farklı bir tane seçtim. Bakın burada ok tipini de dilediğiniz gibi gelip ayarlayabilirsiniz. Geldim yapmak istediğim oku seçtim ve şu çizgiye bir not ekleyeceğim. Geldim çizgi süresine tıkladım. Bir kere daha tıklıyorum ve diyorum ki bu kenar işlenecek yazısını yazdım ve onay verdim. SolidWorks teknik resim içerisinde detaylandırma sekmesi üzerinde yer alan not komutunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.